bir tebareke okuyuşunuz kabirde size hiçbir şey yaklaştırmaz. Ne yılan, ne çiyan, ne kırkayak, ne akrep, ne ondan sonra münker nekirin hışımlı böyle. Rabbin kim dinin ne kitabın peygamberin seni gidi. Hışımsız. nezaketen bir takım sorularımız olacak. Görev icabı geldik hanımefendi, beyefendi, Müslüman kardeşim. Bağışlayın bizi. Rabbiniz diyeceğiz. Ay. Tabii sen Allah diyeceksin. Bunda bir evet Allah. Dinin diyeceğiz. Umarız İslam diyeceksin. Kopya ile veriyorlar. E peygamberim demeye utanıyoruz ya. Hemen salavat getirmeye başladım bile canım. Hemen heyecanlandım. Bak peygamberim diyeceğim. De heyecan... <laughs> Allah'ım demeye başladım bile. <laughs> Kitabın zaten tebareke ki okuyarak ölmüşsün. Ağzında hala Kur'an mırıldanıyorsun. Kitabında Kur'an tabii ki. Kabe ile aranın iyi olduğunu biliyoruz. Kıble neresi diye sormuyoruz bile. Kabe demek için zaten dediktesin. E bacıların kardeşlerini demiyorum inne mermi ihvetun ayetini yaşadın zaten. Erkeklere kardeş diye sarıldın. Öbürlerine bacım diye namusunu namusun kabul ettin. Canına ırzına dikkat ettin. Bacı olaraktan tanımladın. Kişinin bacısına yaptığı muamele yaptın. Onun için müminat ahavatimdir. Müminler ihvanımdır. Demene gerek bile yok canım. Canın sağ olsun. Hadi Allah rahat versin. Hoşçakalın.